B. Arafat Vakfesinin Zamanı. Vakfenin zamanı, Zilhicce'nin 9. Arefe günü, zeval vaktinden bayramın birinci günü Fecr-i Sadık yani tan yerinin ağarmaya başladığı ana kadardır. Bu süre içinde Arafat'ın Urene Vadisi hariç, herhangi bir yerinde ister vakfeye niyet etsin, ister etmesin, ister bilerek, ister bilmeyerek, ister uyanık, ister uyuyarak, ister ayık, ister baygın, her ne suretle olursa olsun, bir an bile olsa bulunan kimse farz olan vakfeyi yapmış olur. Arafat'ta böyle süresi içerisinde kısa bir zaman da olsa bulunmakla, oradan ister yürüyerek, ister vasıta ile geçmiş olmak arasında bir fark yoktur. Arefe günü, zevalden itibaren bayramın birinci günü, tan yeri ağarmadan önce, Arafat'ta kısa da olsa bir süre bulunamayan kimse hacca yetişmemiş olur. Daha sonra yeniden hac yapması gerekir. Arafat vakfesinin güneş batıncaya kadar devam etmesi vaciptir.